Efendim herkese merhaba. Fed'in faiz indiriminin ardından e, uluslararası piyasalarda, özellikle Amerikan borsalarında yükselişleri görmüştük. Ancak e, Fed'in açıklamalarının geçtiğimiz e, gün içerisinde e, bir miktar e, satışa yönelik şekilde şahin olduğu yorumu piyasaları etkilemeye başladı. Şu dakikalarda Amerikan borsalarına e, baktığımızda Amerikan borsalarında hafif tekrar yükselişe döndüğünü görüyoruz e, piyasaların. Altın fiyatlarında ise bir soluklanma vardı. O da hafifçe yukarı döndürdü e, piyasaları. Avrupa piyasaları bugün Almanya hariç hafif artılarda devam ediyor. Asya'da sabah açılışların bir miktar eksi olduğunu görmüştük. Kapanışlarda da özellikle Japonya'da faiz değişikliğinin olmamasının ardından satışların geldiğini gördük. Ama e, Hang Seng'in hafif yukarıda, Şanghay'ın ise çok hafif aşağıda olduğunu görüyoruz. Genel olarak hafta sonuna girerken e, düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirildiği gözüküyor. Ve yapılan yorumlarda da özellikle mesela altın fiyatları için bakıldığında e, dün de söyledik, hep e, portföylerde bir miktar altın olması gerektiğine dair yorumlar var. En son yorumlardan bir tanesi de ünlü yatırımcı Dalio'dan geldi. Yani e, önümüzdeki günlerde yine e, altının portföylerde bulunması gerektiğine dair bir açıklama bu. E, Dalio'nun da açıklamaları dediğiniz gibi, dediğim gibi altına yönelik. E, Ray Dalio küresel borç baskılarının büyük para birimlerini zayıflatacağını, altın ve fiyat olmayan para birimlerinin güç kazanacağını söylemiş. Portföylerde yüzde on altın e, olması gerektiğini söylüyor da e, Dalio'da. Daha önce bir yatırımcının haberinden bahsetmiştik. Onun da yüzde yirmi beş e, altının portföylerde bulunması gerektiğine dair açıklamalarını aktarmıştık. Bu arada sevgili Cem Alpay da e, teknik olarak e, bize altında dikkat etmemiz gereken seviyeleri söylemiş. üç bin altı yüz yirmi beş seviyesi burada önemli bir seviye. Bu seviyenin altına doğru gelen at, e, hareketler bizi üç bin beş yüz yetmiş beş seviyesine doğru düşürebilir. Ama genel olarak altında şu anda üç bin beş yüz seviyesinin çok önemli bir destek olduğunu söyleyelim ve üç bin yedi yüz üzerine yapılacak ataklarında ilk etapta bizi üç bin dokuz yüz ve dört bine doğru taşıyabilmesi ihtimalinden bahsedelim. Bu arada tabii e, biz çokça yurt içi piyasalardan bahse-, yurt dışı piyasalardan bahsediyoruz ama yurt içinde de çok önemli bir gelişme oldu bildiğiniz gibi. O gelişmede Y S K'nın e, C H P'de yapılacak olan e, kongrenin iptaline dair mevcut e, yönetimin yapacağı kongreyi iptaline dair e, taleplerini reddetmesi. E, bu e, red kararı oldukça önemli tabii. E, çünkü bu Borsa İstanbul'un belki de önünü açan bir gelişme. E, biz de bununla ilgili bir tweet attık. E, tweette şunu söylemeye çalışıyoruz. C H P'de kurultay süreci noter onayıyla yapılıyorsa, ki bunun yapılmasının önündeki engel Y S K'nın son e, red kararı ile birlikte e, açılmış gözüküyor. Bu durumda partinin mevcut yönetiminin kurultaya müdahale etme hakkı kalmıyor. Yani böyle bir şansı kalmıyor. Nisan ayındaki olağanüstü kurultaydan farklı olarak bu kurultay hukuken bağlayıcı olacak ve en çarpıcı ifade, bu kurultay yapılırsa kanunen kayyum yolu da kapanıyor. O yüzden e, bu durum mevcut Kemal Kılıçdaroğlu'nun kayyum olması ya da butlan kararını da olumsuz etkileyecek bir durum. E, böylelikle e, bu e, önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul'da farklı farklı sonuçlar doğurabilir. Ama Borsa İstanbul'da dediğim gibi kağıt seçimine dikkat etmek lazım. Endekste önümüzdeki günlerde yine e, hukuk yoluna e, bağlı çeşitli açıklamalar, çeşitli gelişmeler olabilse de önemli bir belirsizliği ortadan kaldırabilir. Bu kurultay kararı hukuki bir netlik getirirse bu süreç sonunda kayyum gibi radikal bir müdahale ihtimalini de ortadan kaldırıyor. Ama dediğim gibi Borsa İstanbul'da zaten Ekim'e kadar bir kısa süreli ralli olabilir demiştik daha önceki erteleme kararıyla da birlikte. Ama şunu unutmamak lazım. Özellikle bu kara para konusundaki gelişmeler, yine önümüzdeki günlerde e, savaş konusundaki gelişmeler e, nasıl altına yarıyorsa Borsa İstanbul'a da yaramayacak bir başlık olarak önümüzde durmakta. E, The Economist'e baktığımız zaman bugün yine önemli haberler var. Ee, Birleşmiş Milletler'in geleceğinde çürüme ve Trumplaşma başlığından bahsediliyor. Avrupa'nın tuhaf savunma matematiği dün aktarmıştık. Yani yüz yirmi milyar dolar gerekiyor ee, Ukrayna'nın e, Rusya ile savaşabilmesi için. altmış milyar dolarını bütçeden karşılıyor. Bir altmış milyar dolar bulunması, bulabilmesi gerekiyor Ukrayna'nın savaşa devam etmesi için. E, bu arada yine Avrupa'nın e, tuhaf savunma matematiği içerisindeki önemli e, gelişmelerden bir tanesi de Almanya'da yaşananlar. A F D'nin Almanya'yı böldüğüne dair haberler var. Bunlar önemli gelişmeler. E, manşetlerimize baktığımızda da yine Ray Dalio'nun altın dediğini söylemiştik. E, Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika'ya gidiyor. Öncesinde Trump ise Ortodoks Patriği Bartolomeo ile e, bir araya geldi. Bunlar önemli gelişmeler. Bu arada Arjantin çok övülüyordu. Arjantin'deki kur şoku, hükümetin politika bandı dağıldı. E, Arjantin pesosu inanılmaz şekilde e, değer kaybediyor. Onu da bir söylemek lazım. E, Arjantin pesosu dolar karşısında yüzde yedi civarında değer kaybederek bir kırk beş seviyesine kadar indi. Bunlar da yine önemli başlıklarımız arasında. Ama bir defa daha e, tekrar edelim istiyorum. E, son C H P'ye <clears throat> yönelik e, haber, C H P'de yol açıldı. yirmi ikinci olağanüstü kurultay pazar günü yapılacak e, haberi de önemli bir haber. Borsa açısından olumlu sonuçları olabilir gibi gözüküyor. Bu arada borsada pozisyon alırken e, hangi kağıtlarda pozisyon alacaksınız? Borsada yeni akım çöpten şirket yaratmak haberini de dönüp okumanızı rica ediyorum. w w w nokta b s finans nokta com adresinde. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.